Ordusunun hedefinde Halep var. Kente düzenlenen hava saldırısının ardından yaşananlara bakacağız şimdi. Mucize bir kurtuluşa tanık olacaksınız.
Tüm güçleriyle toprağa kazıyorlar. Amaçları enkaz altında kalanlara ulaşmak. Görüntüler Suriye'nin Halep kentinden. Bölgeye düzenlenen bir hava saldırısının hemen ardından çekilmiş. Enkaz altından gelen bir ses çevredekileri seferber ediyor. Kısa bir süre sonra sesin bir çocuğa ait olduğu anlaşılıyor. Dakikalarca süren bir uğraşın ardından çocuğa ulaşılıyor. Güçlükle nefes alan çocuğun tamamen kurtarılması o kadar kolay olmuyor. Her tarafı tozla kaplanan çocuk Suriyelilerin sevinç gösterileri eşliğinde enkazdan çıkarılıyor.